Sevgili izleyiciler, Denizli'nin Çal ilçesinde iki dönemdir AK Parti'den belediye başkanlığı görevini yürüten Hasan Gündüz'ün tekrar aday gösterilmemesi protesto edildi.
Gündüz'e destek için toplanan 2500 imza AK Parti Denizli İl Başkanlığı'na teslim edilirken bu karardan dönülmezse topluca istifa kararı alınacağı bildirildi. AK Parti Denizli'nin Çal ilçesinde belediye başkan adayı olarak Osman Saruhan'ı açıkladı. İki dönemdir belediye başkanlığı görevini yürüten Hasan Gündüz'ün yerine Saruhan'ın aday gösterilmesi tepkilere neden oldu. Toplanan 2500 imzayı AK Parti Denizli İl Başkanı Avni Örki'ye teslim etmek için yaklaşık 100 kişi partinin il başkanlığına geldi. İmzalar teslim edilip Gündüz'ün yeniden aday gösterilmesi istendi. Grup adına açıklamayı AK Parti Çal Gençlik Kolları Yönetim Kurulu üyesi Muhammed Çizmeci yaptı. Demokrat Parti Çal İlçe Başkanı Muammer Çömez de Gündüz'e destek verdiklerini ve tekrardan aday gösterilmesini istediklerini söyledi.
Yani 21 Ocak'ta açıklanan adayımızla partimiz kendi ayağını kendi kesmiş bulunmaktadır. Şu anda bunu belirtmeye geldik buraya. Eğer şu an seçilen adayla yola çıkarsak Çal ve partimiz kaybedecektir. Hasan Başkanımız yani Çal'da 10 yıldır bir belediye başkanıdır. 2004'te seçilmiş, 2009'da seçilmiştir. Ve şu anda mevcut belediye başkanı olmaktadır. Yani amcam Demokrat Parti ilçe başkanı, o bile
Bunu ben kesin olarak söylüyorum.
İlla ki AK Parti
buraya geldi yani.
Ben Demokrat Parti ilçe
değil. Bir dakika.
O bile tepki göstermiş.
başkanı olarak bunu size söylüyorum.
Bağımsız da olur, Demokrat Parti'den de olur. İlla ki AK Parti'de bir olay yok. Bizim başkan çıkacak.
Yani kendi ayağımızı kendimiz kesiyoruz.
Mutlaka çıkacak. Ben doğru yolcuyum. Ben AK Partili değilim.
Ampulün sönmesi gerekiyorsa gerekeni yapılsın. Yok yanmasını istiyorsanız bu Hasan Gündüz gelecek.
İstifa, istifa. Toplu istifa.